Burada ne çalışması olduğunu bilmiyoruz. Yalnız dün akşam biz burayı gördük, duyduk arkadaşlardan geldik. Çok ufak bir delik vardı. İçeri hatta baktık fenerle. Su birikintisi falan vardı. Şimdi delik bayağı büyümüş. Şu hiç yoktu. Bugün bu çıkmış. Artık bilmiyorum ne çıkacak yani.
Bir lahit mezar olduğu söyleniyor. Olabilir mi sizce?
Yani evet. Şu şeylerden belli zaten. Çok eskiden kalma bir şey oldu.
Burada peki bir yol çalışması falan var. Bu çalışmanın onu biliyor musunuz peki?
Yol çalışması işte çalışmanın ne olduğunu bilmiyorum. Yol buradan geçecek diyorlar. Buraya burası limana dahil olacak diyorlar.
İşte biz buralara kazarken filan diyor. Ondan sonra
Abi yazık günah vallahi. Yani tarihi değerlerimize sahip.
Ne abi? Arkeoloğa varana kadar aradım ya. Nereden biliyorsun lan arkeolog olmadığını? He? İnternete girdim, arkeolog yazdı mı çıkıyor. Anıt mezar olduğunu söyledim. Telefon ettim, gelip baktılar.
Bu yol çalışması herhalde.
yüz elli beşi aradım. Önce Tuzla Belediyesi'ni aradım, sonra yüz elli beşi aradım.
Cengiz'im. Abi ne haber? Şey mi diyor?
Allah Allah, niye? Ha, ha şey. Tarihi eser bu bir şey servettir yani. Ne oldu ne bitti.